Üstad manevi varis tabirini kullanıyor ki, manevi varis kimdir? Bir, ruh, iki, ceset. Tek bir ruh olacaksın, kardeşinle teneffüs edeceksin, kardeşinle telezzüz edeceksin, kardeşinle Allah rızası için tekeyyüf edeceksin, keyif alacaksın. Senin simana bakınca içim açılıyor, senin hizmetini görünce benim hamiyetim kabarıyor, sana bakınca benim şevkim ziyadeleşiyor. Allah bizi böyle halis yapsın. Çiğ, nakıs vasıfların esiri yapmasın. Risale-i Nur hizmetinde mürşitlik yok, üstadlık yok. Ne var? Muavin ve müzahir olmak var. Hizmeti tekmil etmek var. Kardeşinin hizmetini tekmil etmek, onu tenkit etmemek, onun eksikliğini tamamlamak, ona muin, ona müzahir olmak var. Olmak. Hulusi Yahyagil rahmetullahi aleyh. Ne diyor yani bu?
Hulusi Efendi'den alıntı yapmış efendim. Mürşitlik yok demeye çalışıyor.
Evet, İbrahim Coşkun, selamünaleyküm hocam. Uzun süredir düşündüğüm bir konu, Hristiyan bir kimse Yahudi girer, cennete girer mi? Giremez. Bir sözün kıymeti mütekellim, muhatap, zaman ve mekan ile ölçülür. Bir sözün kıymeti dört şeyle ölçülür. Mütekellim kim söylemiş, kime söylemiş, ne zaman söylemiş, nerede söylemiş. Her sözün kıymeti bu dört vasfa göre değerlendirilir. Hulusi Bey bunu kime yazmış? Ne zaman yazmış? Nerede yazmış? Ne için yazmış? Doğrusu bu büyüklerin böyle sözlerini bizim böyle bu gibi şeylerde medarım bahsetmek hiç hoşuma gitmiyor. Hiç hoşuma gitmiyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Ebu Zer Gıfari'ye ne demiş?
Kardeşim, bir kişi de olsa ona idareci olmadan Allah'ın huzuruna gelmeye çalış. Öyle mi demiş? Ebu Zer Gıffari'ye söylediği söz bu. Kardeşim, bir kişi de olsa ona baş olmadan, ona idareci olmadan Allah'ın huzuruna gelmeye çalış. Ebu Bekir'e öyle demiş mi? Ömer'e, Osman'a, Ali'ye öyle demiş mi? Hazreti Muaviye'ye öyle demiş mi? Söz kim söylemiş? Kime söylemiş? Ne zaman söylemiş? Neden söylemiş? Niçin söylemiş? Dört şeyin bilinmesi lazım. Benim şimdiye kadar söylemediğim ve inşallah mezara götüreceğim Hulusi Bey'den çok sözlerim var benim. Sen uzaktan uzağa böyle bir yazısını okumuşsun. Ben 8 sene Hulusi Bey'in dersinde bulundum. Medar, yani bu şükür meselesi, yoksa bir iftihar, bir şey alamadık. İtiraf ediyorum yani. Bir şey alamadık. İtiraf ediyorum, samimi itiraf ediyorum. Ama ben 8 sene Hulusi Bey'in dizinin dibinde derslerini dinledim. Hususi ahvalinde bazı, çok az olmakla beraber. Onun için Hulusi Bey'den bana ders vermeyin. Hulusi Bey ne söyledi diye benden nasihat dinleyin. Müslim Gündüz'den nasihat dinleyin. Size tavsiyem budur. Hulusi Bey ne dedi diye benden nasihat dinleyin. Bana Hulusi Bey'den misal getirmeyin. Aziz kardeşim, güzel kardeşim. Bunun da izahı var. Şu anda oraya girmeye gerek yok. Risale-i Nur'da mürşit yok. Mürşit kabul etme var. Risale-i Nur'da mürşit yok. Mürşit kabul etme var. Günün birinde birisi geldi. Bu şeyde yazmışım. Usul kitabında yazmışım. Çocuk giyinik mi, değil mi belli değil yani. Öyle pijamaya benzer de bir elbise. Şimdi sen kardeşine muavin, destek bilmem ne filan filan. Böyle bir kardeşle bir araya gelsen ne dersin? Ama Hulusi Bey, ya götürün buna elbise giydirin dedi ya. Bu nedir böyle dedi. Derste yani. Götürün buna bir elbise giydirin dedi.
Hulusi Bey mürşit değildi. Mürşit tanınması lazım gelen bir insandı. Maharet, kemalat, fazilet inkar edilemez. Ben bunun misalini her zaman söylüyorum, yeri geldi tekrar söyleyeyim. 1980'li senelerde Mesnevi Nuriye okuyorum. Hulusi Bey sol tarafta, ben onun sağında, her zaman olduğu gibi yani. Risale-i Nur okuyorum, Mesnevi Nuriye. İlk okuduğum günden itibaren takıldığım bir cümle var Mesnevi Nuriye'de. Çözemiyorum. Kimseye de sormadım. Çözemiyorum. Ama o cümleyi kimseye de sormamıştım. Tam o cümle okundu. Okunan yer ora. İki defa okudum. Sonra gayet hafif bir sesle efendim benim müşkülüm dedim. Bunu anlayamıyorum. Tek kelime söyledi. Tek kelime. Tek ya, iki kelime değil. Mübalağa etmiyorum. Şöyle anla dedi. Tek kelime söyledi. Açılıverdi. Onu şöyle anla dedi. Bir kelime söyledi. Ve o mesele halloldu. Sen bu ustalığı kaç kişide bulabilirsin? Sen bu zatın kemalatını, maharetini, marifetini, efendim yüksekliğini, kabiliyetini nasıl inkar edersin? Bizde mürşit yok. Hulusi, ben beraberiz. Beraber değilsin. 20 sene halledemediğin bir meseleyi 20 saniye bile sürmedi. Bir kelime söyledi, bitti o iş. Bunun faziletini, kemalatını nasıl sen senin bir edersin ki? Risale-i Nur dairesinde mürşit yok. Mürşit kabul etme var. Adam olmak isteyenler Risale-i Nur dairesinde mürşit bulacaklar. Mürşit kabul edecekler. Bir düstur bu meseleyi çok açık, net ifade ediyor. Ama o bir düsturu bazıları Risale-i Nur'a koymamışlar. 28. lemadaki o bir düsturu koymamışlar. Onu koymadığı kitapları okuyan adam benim bu dediğimi ne anlayacak?
Aşikin ve arifin muvazenesi, lemaatta. Bu kardeşim şimdi öyle bir şey mi var der bana. Çünkü lemaatın mühim bir kısmını koymamışlar. Tedbir, ne tedbiri bu? Aşikin ve arifin muvazenesinde kimin zülfü yerine ne dokunur yani? Niye koymamışlar? Beni bu sahaya çekme, yine birkaç saatimiz gider. Risale-i Nur dairesinde mürşit yok. Adam olmak isteyenler mürşit kabul etmek mecburiyetindedir birisini. Adam olmaya niyetin varsa, yoksa Çin ordusu gibi rütbe yok, hepsi birbirine eşit, tarağın dişleri gibi. Sen de böyle gider gelirsin işte. Evet.